Bu arada grubun ismini buldum. Ötekiler.
Bu çocuklardan bir müzik grubu çıkacağına emin miyiz?
Sizin bir bildiğiniz vardır diye düşündük hocam.
Neymiş tek sorunumuz çilekli dondurma?
Müzik yapmak.
Demek o duvar yazışmalarının arkasında da sen vardın.
Ve ruh ikizim.
Evet, senin en çok neyini seviyordum biliyor musun?
Neyimi?
Hiç hatırlayamıyorum.
Bugün anneanneyi ikna etmemiz lazım. Yoksa solistsiz kalırız.
Hadi çocuklar, o kadar vaktim yok, daha bridge'e gideceğim.
Olan olmuş zaten.
Vay, çok iyi ya.
Sen olsan
Ah harika, bu kadarını hiç beklemiyordum.
Bu daha fragman. Bizde daha ne cevherler var.
Halledeceğim bu sorunu, sen hiç merak etme.
Teşekkür ederim.
Lütfen bana yardım et canım kolyem.
Oturup da kimseye vermem hesap ben. Yaşarım kafama göre hayatı. Yaşarım kafama göre hayatı.